iki sıfır. Evet Kerem. üç sıfır Kerem önde. Kerem şov izliyoruz. Yusuf başladı. Şut out. Yusuf üç sıfır mağlup durumda. Bakalım neler yapacak Yusuf. Yusuf, Kerem dört sıfır. Kerem dört sıfır. Yusuf. Evet. Evet. Geçti engelleri. Şut direkten döndü. Evet Yusuf. Yusuf. Kerem sallanıyor. Geçti mi çizgiyi? Geçti. dört bir. Evet Kerem. Kerem Yusuf'u geçti ama engelleri geçebilecek mi? Şut ve gol. beş bir. beş bir. Kerem. Yusuf. Olmadı. Kerem. Oo, nefis gol. altı bir. altı bir nefis gol Kerem'den geldi. Bu nedir? altı bir mi yedi bir mi? Hayır, yandan avut. Olmadı. Evet Yusuf, devam et. Yusuf bakalım farkı kapayabilecek mi? altı bir durum. Durum altı bir. Avut. Evet, defans müdahale etti. Evet Yusuf.
Benim baksana azıcık. Oynamıyorsun ki sen. Oynamıyor ki sen. Basmıyor.
yedi bir. Yusuf'tan atak bekliyoruz ama Yusuf'un atak yapmaya hali yok. Oruçlu musun yoksa Yusuf?
Yok.
Oruçlu değil, evet. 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 yedi iki. Bravo Yusuf. Kerem. Kerem. Dışarıda. Yusuf. Yusuf gidiyor. Yusuf gidiyor. yedi üç. Yusuf yavaş yavaş farkı kapıyor. Kerem. Yusuf'u solladı. Yusuf. Evet, Yusuf başladı oynamaya. Evet, şutunu çekebilir. Oo, doksan denen yerde top. yedi dört. Kerem şutunu çekti ama maalesef top filelerden dışarı çıktı. Evet, top toplayıcılar atacak topu.
Ben de.
Evet Yusuf. Gole gidiyor Yusuf. Yusuf gole gidiyor Yusuf. Gole gidiyor. Gole gidiyor. Gole gidiyor. Kerem kurtardı. Kerem kurtardı. O Kerem bravo. Çok harika bir kurtarış izledik. Oo, bu gol olursa şahane olur. Bakıyoruz, geçmedi çizgiyi. Evet, var. Vardan döndü. Yusuf, o oyuncuyu geçemezsin şut çekmek için. Geriye gel. O oyuncunun ol Heh, oradan çekmen lazım şutu. Kerem kurtar. Kurtaramadı. yedi beş.
Beş.
yedi beş. Yusuf farkı kapattı. Muhteşem bir geri dönüş Yusuf'tan. Evet, defans kurtardı. Defans kurtardı. Bak Yusuf, o kaleci önünden vuramazsın, tamam mı? Ha, oradan vurman lazım. yedi altı. Muhteşem geri dönüş Yusuf'tan. Kerem. Oo, sekiz altı. Nefis gol Kerem'den bu sefer. Evet. Onda biter. Kerem'den kurtarış izledik. Şut. Bir şut daha. Eyvah. Ve Yusuf kurtardı. Bravo Yusuf. Evet Yusuf. Oradan şut çekmen lazım. Gol. Gol. sekiz yedi. sekiz yedi, bakalım ona ilk kim ulaşacak? sekiz yedi Yusuf'tan döndü. Evet Yusuf. Evet, oradan vurman lazım. sekiz sekiz. İnanılmaz bir geri dönüş. sekiz sekiz. Devam. Bakalım ona kim varacak? Evet. Evet. Oo, evet. Şut güzel ama maalesef. Maalesef, maalesef.
Oha ya.
Oyna, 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 oyna. Evet, evet. Evet, güzel.
Gol mü?
Hayır, sekiz sekiz devam. sekiz sekiz devam. Evet. Kaleci defans kurtardı. Evet, oradan. Şimdi Kerem'de top.
Amca koş.
Kerem bir kere daha topu avuta attı.
Dede bana ver. Ben de sana çıkıyor. Ben de. Ben de amca.
Son iki gol bak. Yusuf'ta.
Ha ben de.
Evet. Kaç kaç durum?
Sekiz sekiz.
sekiz sekiz mi? Hadi Kerem. Evet, şut güzel. Yusuf gel kaleye, gel kaleye. Evet Kerem. Sen de yaklaş. Evet. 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 Evet, güzel. Güzel. Yusuf gel kalene Yusuf. Yusuf kalene gel. Ver topu Kerem'e. Evet, gel kalene Yusuf. Güzel defans çıkart. Yusuf kalene gelsen oğlum ya. dokuz sekiz. Yusuf önde. Evet Yusuf gel kalene Yusuf. Evet, Yusuf'un ayağı da iyileşti bu arada. Kerem kurtar yoksa mağlupsun. Güzel. Yusuf geç kalene Yusuf. Bak sen gidiyorsun ya, oraya gelip şut çekmek var. Tamam gel kalene. Evet, evet, evet. dokuz sekiz Yusuf önde. Atarsa Yusuf galip gidecek bu akşam eve. Gel Yusuf kalene. Tam kalede dur. Gel Kerem.
Devam edelim.
Ve maçı Yusuf kazanıyor. Tebrikler. Hadi gidelim.
Hayır. Hayır ya.
Bir daha mı oynayacaksınız?
Hayır.